Nasıl mı portal açıyorum? Niye mi giriyorlar? Para mı alıyorum? E, alıyorum. Bedava mı göndereyim? Şimdi benim adım Şahin'di ama işte yeteneğimi keşfettikten sonra bana bir kahraman ismi gerekiyordu. Böyle aylarca düşündüm, kafa patlattım, notlar aldım ve başına D R koydum. Yani Doktor Şahin oldum. Doktor Streç ben tanımıyorum. Valla bizde portal açma yeteneği irsidir. Bana dedemden geçti. Dedem rahmetli ölmeden önce sağ olsun bana el verdi. En değerli torunu, yani değer verdiği torun bendim. Bu işi layıkıyla sen sürdürebilirsin oğlum dedi. Bana elini verdi. Öyle geçti bana bu yetenek. Vallahi her isimsiz kahraman gibi ben de ülkeme hizmet vermekteyim. Ne yapıyorum biliyor musunuz? I Q seviyesi düşük insanları yolluyorum. Ucuzdan ucuzdan yolluyorum. Daha sonra ne yapacağım? Bu ülkeden kaçmış olan zeki insanları gece uykularında portal açarak tak buraya getireceğim. Ne olmuş olacak? Ülkemizin zeka seviyesi artacak. Hep beyin göçü mü olacak kardeşim? Biraz da beyinsiz göçü olsun değil mi?
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
Amsterdam'a gidiş geliş lütfen.
Amsterdam gidiş geliş.
Ee, bu arada vize olayını nasıl yapıyorsunuz?
Vize?
Evet.
Vallahi vize yok da şöyle hediyelik eşyalar var. İndirimde enflasyona kafa tutuyoruz.
Ha, anladım.
Lan! Lan bu göçmenler sınırdan geçiyorlar. Her yerden geçiyorlar ya. Püh! Yırtık dondan çıkar gibi çıkıyor her yerden ya. Seviyorsa
Abi kolay gelsin. Abi ben Amerika'ya gideceğim de ama beni Washington D C'nin ortasına atsana.
sağ olun.
Kendimi İsa Mesih diye yutturacağım.
E tamam ayarlarız, sıkıntı yok. İsa'nın saçları uzun değil mi lan?
Peruk takar dil öğrenirim abi, ne olacak? Yolumuzu bulak ya bu yaştan sonra.
Olur.
Aç abi sen de. Buradan mı geçeceğim?
Geç. İsa olacakmış geri zekalı. Tipinden belli Afgan olduğunu.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam canım.
Abi ben İsviçre'ye gideceğim. dört yüz T L'm de burada.
Oğlum İsviçre beş yüz yazıyor. Kör müsün?
Abi ben öğrenciyim ya, param yetmedi.
Öğrencisin. Çıkar kimliğini göster.
Evet abi. Buyur abi.
Harbiden öğrenciymiş. Neyse. Bu ne oğlum?
Abi yolculuk var diyoruz.
Oğlum portaldan valizle geçemezsin. Valizi şöyle bırak. Ben iki dakika sonra gönderirim.
Ya abi tamam olsun. Bekliyorum ama.
Göndereceğim oğlum. Tamam ben gönderirim sen.
Tamam iş, inşallah öyle olur.
Ayıp edin.
Abi kart ne olacak?
Bu bende kalsın ya. Zaten orada işin olmayacak.
Tamam.
İltica edeceksin ya.
Olur.
Al gönderirim valizi. Satarım.
Moruk merhaba.
Merhaba canım.
Ee, ben Amerika'ya gitmek istiyorum da. Fiyat Amerika'ya.
Ahmet Kaya'ya mı? Aha, Amerika'ya.
Amerika'ya.
Tamam.
Ee, paraların alım gücünü karşılaştırmaya, video çekmeye gidiyorum da. Beni yollar mısın be?
YouTuber mısın sen?
Evet.
He. Siktir git lan. Siktir git. Para birimi karşılaştıracağım. Siktir. Yavşak. Bu da hayrın olsun. Zaten dünyanın parasını... Lan yürü git. Dünyanın parasını kazanıyor yavşaklar. Bir internet sitesi kurdum. Oradan adli sicil kayıtlarını istiyorum. Suçlu, genelde böyle Aleyna Tilki'nin hoşlandığı tipleri falan bedavaya gönderiyorum. Gitsinler abi. Kekosuz hayat, mutlu hayat. Ben bunu biliyorum. Vallahi bu dünya için çalışmıyorum. Bazen de öbür dünyam için sevap yapıyorum. Pırlanta gibi çocuklar geliyor. Böyle beş sene, on sene atama bekleyen öğretmenler, sağlıkçılar vesaire geliyorlar. Onları da babamın hayrına portalı açıp Avrupa'ya gönderiyorum. Hayatını kurtarıyorum onların. Aileler de tabii şeye çıkıyor. Müge Anlı'ya falan çıkıyor. Ara ki bulsunlar. Müge Anlı'ya da içerik çıkıyor. Bazen arıyor böyle işte Şahin'cim bir şeyler yap diyor. Şey yapmayayım, buradan söylemeyeyim. İşimizi koymayalım. Şimdi bir, portal nedir? İki, nasıl açılır? Üç, neden açılır? Dört, açılma amacı neydir? Beş, açılarak neye hizmet eder? Şimdi bak, küresel e, iklim değişikliğine bağlı olarak e, bir sıcak hava dalgası kuraklıklara neden olabilir. Allah korusun bak, gıda stokları patlayabilir. Büyük bir kıtlık yaşanabilir. O zaman ne yapmak lazım? Doğaya değer vermek lazım. Mesela ben doğa insanıyım. Aynı zamanda boğa burcuyum mesela. Boğalar şeydir, hani doğayla iç içedir. Birbirini şeyler tamamlar yani. Hani e, boğa erkeği olmak gücü temsil ediyor. E, aynı zamanda doğanın içinde böyle doğa aşkıyla yanıp tutuşan, ne anlatıyorduk biz ya?